yirmi dört oyun attık. yirmi dörtte yirmi dört diyor Osko Bey.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<chuckles>
Bu harita gene şu çok ormanı olan harita.
Sağ ol.
Haberiniz olsun.
Mali. Hamicumba.
Mali sevmiyorum diyorsun. Güzel oynuyorsun Osko, ne olacak bu iş? Mali'de lozun yok.
Kanka.
Geçen Tuna Nehri'nde de <laughs> kazandık.
Evet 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 evet.
Yani şıpıdık parmak arası terliklerle yapıyorsun bu sporu oğlum.
Hmm.
Ben bir köşedeyim, Allah kahretmesin. Yine mi ya?
Olacak işte.
Alış abi.
<laughs> Var ya.
Sen köşe adamısın artık yani. Ben kabullendim, sen kabullenemedin.
Niye kabulleneceğim ya?
Düşünsenize böyle bir gün boşluk artık çözüyor oyunu falan ve şey böyle.
<laughs> Komando.
Hani ben mi köşeliyim ha şimdi o lavuklar düşünsün falan diyor böyle.
<laughs> Var bir hayalimiz be.
Var bir hayalimiz be.
<laughs>
Be. Geyikleri kesiyorum ben, başladım bu arada.
Aa, süpersin. Koyun da e, evine koyun götürmeyi unutma da temelli.
Ha, götürdüm.
Hı hı.
Çünkü böyle düşmanlara korku falan salıyor hani. Öyle bir uf.
Aman aman. Boşluk neler diyorlar.
Ha böyle de iyi oldu ha yani. Toplanıp Age of oynuyoruz falan.
Paralel evren boşluk.
Yavrum siz ne yapıyorsunuz ya?
Boşluk on steroids.
<laughs>
Ah.
Buradaki geyikleri... Arkadaşlar geyikleri keselim.
Aynen.
Görününce keseriz kardeş.
Haydi.
Kardeş.
Sen niye, sen niye, sen niye rajo kestin abi şimdi? O önemli değil ki bu.
Ben bir tane koyun bulamadım.
Ha.
Koyun lazım bana.
Sen
Ya abi bırak abi bırak bu işleri gözünü seveyim.
Kim geldi?
Tuna abi sen onu ge- kestikten sonra hemen bir rakibi aç. Hani atların boşa koşmasın diye. Şey, hmm, hani hedefin belli olsun.
Abi onu kesmeyeyim, Osko halleder. Ben, ben gidiyorum en yakın hedef.
Bence de bence de. Ben gelir hallederim en kötü aynen.
Ben
Ha tamam. Çıkışta alt çapraza doğru verdim şimdiden.
senin parasını etebileceğini bilmiyorum.
Koş bakayım hanım. Hanım koş.
Abi hiç koyun bulamadım desem. Sadece oyunun başından beri üç koyun.
İnanmam.
Yalan
Abi
İnanmam.
söylersin inanmam diyor.
Yalan.
hangi renksin?
Lan bunda niye hala beş işçi
Yeş,
E
odunda çalışıyor
kırmızı.
şuraları açma.
lan?
Önce kendi çevreni aç boşluk. Bak bir yamuk gitmişsin. Kendi çevreni açarsan illa veriyor oyun.
Oo, lavuğu, lavuğu kes.
Ben bunları niye odundan şey yapmadım? Ben diyorum niye vakit kaybediyorum?
Hmm.
Odundan çekmeyi unutmuşum. Ama artık ha şeyi yaptım, binayı yaptım abi.
Kaç odunun var? Ha,
Benimki hastalıktan artık ya. Gitti yani şeyim.
olur.
<coughs> Ağlamaktan ekranı göremiyorum artık.
Sen var ya yarın patates olacaksın.
Evet evet.
Yarın bittin sen.
Hayda. Bir kişi de ümit versin ya. Bir kişi de iyilik.
Ben bir mercimek, ümit, ümit ver, bana ümit verme, bana mercimek çorbası ver limonlu kardeşim.
Doğru.
Ümit senin olsun, bana çorbamı ver.
Gene çok hikmetli konuşuldu.
Baldur's Gate vallahi yarın sağlam olursam gelir ya.
Gadriende.
Hmm.
Aha geyik var.
Vallahi,
Adam var, çok geyik kestim ya.
Siz yeter ki isteyin.
vallahi Ku- Kua
Üç part geyik kestim.
Full yayın planlıyorum.
çıktığı günden beri sekiz saat oynuyor. Sabahın dördünde artık böyle onun sesiyle yatıyorum.
Ha. Ama oynanıyor da ya vallahi.
Yok ya öyle. Müthiş.
Ben hala düşmanı bulamadım ha. Güya bana yakın olanı. İyi oldu.
Evet evet. Ya şurada falan olmalı.
Bizim, benim, bizim taktik piç oldu abi. O yüzden artık şey yapmıyorum.
İlla buluruz ya. Ben de anlamadım ama.
Yaru.
Bizimkiler yemeğe verdim ben çocukları.
Workende.
Ticaret simgesi yapabilirsin bu arada Tuna abi.
Aha.
Sana gider.
Tamam buradaki şeyleri de kestim. Geyikleri de. Toplam dört yerde geyik kestim.
Cheerlass.
Vallahi Tuna bizim paralelden düşünüyorum.
Workende.
Buralarda falan olmalı o zaman duvara yapışmış bunlar. Ya da en kötü biri şuradadır yani. Bak bu işaretlediğim ünlemlerde olmalı.
Abi döndüm.
Çok iyi koyun bulmuş bir tanesi.
Nereye gidiyor lan? Niye? Ha.
Ya morlu, morlu muydu? O çok
Ha.
İnanılmaz ya.
iyi koyun. Aha bak morlu burada.
Şaka. Ulan iki saattir onları arıyorum be. Allah kahretmesin ya. Ben bulana kadar adam süvari binasını yaptı. Sıçayım öyle işe ya.
<laughs> Gerçekten.
I literally shit on that. Yani.
Ya altında bir vursan kaçırsan bile yeter artık. Maksat dengesi bozulsun olabildiğince. Ama evet ya güzel bir şanssızlık oldu sende.
İşte bunlar hep cehalet arkadaşlar. Bunlar bilmemek.
Hı.
Bunlar harita bilmemek.
Aslında bu haritada bilmemek değil ya. Yani sana öyle denk geldi. Ben de seçemedim aradan.
Öyle mi?
Hani haritayı biliyorum.
O kadar uzağa gitmişim ki baksana hala ulaşamadım. Bir tane lan bari. Bir tanesine vuralım.
Hı, tur şeyi de pembeyi de buldum. Tam işaretlediğim yerlerde çıktı aslında. Ben de taciz demek için elimden geleni yapacağım.
Vay sarılı kim o? Buraya bir şey yapıyor. Güzel.
Aha süvari geldi, kaç. Bu kadarmış.
Var bizim hareketlerimiz.
Hiçbir, hiçbir zarar veremedim. Hiçbir şey yapamadım. Çünkü artık çok geçti ve kaçıyorum.
<laughs> Şey yap, oradan kaçtın ya şu pembenin altınıyla taşı açıkla. Hani maksimum.
Lan pembe orada mıymış ya diyeyim. Ya sıçayım ben böyle işe ya.
Hmm, hiç bilmiyorum.
Ulan dalmam gereken burasıydı zaten ya. Aman bok oldu.
Cheerlass hair.
<laughs>
Yemin ediyorum bok. Ya küfür edeceğim vallahi bak ağzımdan küfür çıkacak. Sıçarım böyle oyuna ha.
Ahırın var be abi günün sonunda.
Abi o kadar aradım, nasıl gözükmüyor bunlar ya?
Evet.
Abi papatya çayı önerebilirim senin için.
Abi hayır ya, sokarım papatya çayına lan.
<chuckles>
Oğlum iki buçuk dakikada ben bunu bulsam içinden geçecektim ya.
Ulan papatya çayımıza soktular.
Oğlum bu nasıl bir harita ya?
<chuckles>
Bakacağım abi kendi şeyimi. Böyle böyle aynı kopyasına gideceğim. Bok oldu şu saatte gitsem ne işe yarayacak zaten.
O zaman papatya tarlası olabilir belki yani öyle
Oynamıyorum lan ben. Yemin ediyorum oynamıyorum oyunu.
<chuckles> Aha, isyan geldi.
Oynamıyorum abi. Ne yapayım ben bu saatten sonra?
Yani yani
Olur mu abi?
işte bu. Abi ben sana daha da bir şey diyeyim mi Tuna abi ama çıldırma.
Ha.
Abi sen at.
Kanka dur gözünü seveyim sen de verme.
Ben... Tamam. Gördün mü sen de?
Ne oldu?
<chuckles> Adı, adı adamı fişeği barut fıçısına koyma
Ne?
Harbiden harbiden
etme.
İşte en, en yakın pembe, dahası yok herhalde değil mi?
şey yani.
Tamam.
Yok abi o değil.
Aa, siyah turuncu da oradaymış.
Öyle değil. Sen öyle bir işçilere saldır.
Oğlum adamlara adamlara paralel gitmişiz ya. Var mı böyle bir şey ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi insanlık hali yani şimdi.
Ya ne insanlığı ya.
İnsanlık ya.
Osko, Osko benim burada toplanır mısın?
Lan oğlum bak böyle gittim ha. Aşağı böyle böyle sonra.
Senin orada toplanabilir miyim? Abi senin orada
Sonra böyle gittim. Sonra buraya baktım.
Yani
Sonra geri döndüm böyle. Sonra buradan buraya geldim ve adam burada çıktı. Neymiş tamam. Bu da bize ders olsun. Evet, tam dibe bakarak ilerleyeceğim abi. Ben hani arkaya bakmıyorum.
Doğru. Şey bizim takımdan paralel gidebilirsin mantıken.
Evet evet. Allah tüm benim belamı versin. Neyse.
Aman aman.
Ben şu anda ben tüm hevesimi kaybettim. Umurumda değil oyun.
Yo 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 bu
Kaybedeceğiz.
Yok abi yok.
Hayır oynamıyorum.
Hayır. <chuckles>
Yok oynamayacağım yok.
<chuckles> Zorla mı derler?
İstemiyorum kardeşim.
Yok inancını kaybet.
Abi çok daha ilginç bir şey var da senin orada. Vallahi dilim varmıyor söylemeye.
Duvar mı çekmiş?
Deme.
Yo. Ne olmuş?
Yok ya.
Ba battı, battı balık yan gider kardeşim.
Doğru.
Ben oynamıyorum. Dünyanın en saçma taktiğini falan yapacağım. Me- full man at arms falan mı girsem ya?
Olur abi.
Ben öyle bir şey yapacağım valla. İkinci çağda man at arms yapabiliyor mu bunlar?
Bu arada şey yok üçte. İkinci çağda full düz okçu mızraklı yapabilirsin.
Üçe atlıyorum man at arms.
Hani kar topu yapıp yığ, yığılabilirsin.
Diğer şey nerede ya? Diğer kutsal mekân nerede? Ortada mı? Diğer kutsal mekân nerede ya?
Öyle oynayacağım ya. Vallahi öyle oynayacağım. Ben şu anda çok sinirlendim.
Ticareti yapmayı unuttum. Her tüm şeyim bozuldu işte. Al, tüm sinirim bozuldu. Nereye kurulayım ben?
Ticaret simgesini şey şuraya abi.
Burada olma.
E, orada seninki var. Ha tamam, karşısındaki.
Yo yanına. Aynen. You got the idea.
Oynam oynamıyorum.
Hı hı. Ah be abi.
Adam gelsin dövsün beni. Oynamıyorum. Hadi bakalım. Hayret bir şey.
Şimdi adam düşünsün.
Zaten ilk beni avlayacaklar ve hiçbir şey yapamadan öleceğim. Hak edilmiş ölüm.
Hı.
Aa geldiler bak.
İyi geceler Muhammed.
Tabii ki ölmeyi hak ettim yani. Hak ettim kardeşim.
Osko.
Buyur abi. Kutsal mekanları alıyorum da ben şu anda.
Geliyorsun değil mi?
Bir şey diyeceğim şunlara arkadaşlar, bu arada cidden yani
Tamam Osko.
Oo, beni güzel sarıyorlar.
geldiler hani geyik yapmıyorum ha.
Tamam, ben de askerim var da şey hem Fransa hem o şey yapamadım.
Yarway Iawaller.
Altın toplatmadılar ya.
What surface, eh?
Ne oluyor be?
üç yüz kırk iki mi?
Hmm, kutsal ne?
İki tane kutsal aldım ben şu anda. Ha, ha.
Adam bak burada gördün mü canım? Bak buraya ne kurmuş.
What house?
Bana mı diyorsun abi?
Evet evet.
Olmuş canım.
Abi ben neredeyim? Gözünü seveyim. Adamla aramda sekiz kilometre var.
Lan boşluk senin ora. Senin lan ora. <laughs> Sen ilgilen abi ora.
Benim, benim o arka...
Ticaret yapıyor bunlar. Haberiniz olsun. Moğol buraya gelebilir.
Valla ben de yapıyorum da bir ticaretlik bir şey de bırakmadı adam.
Çok fazla yapıyorlar. Çok fazla yapıyorlar.
Adam İlker Şövalye falan yapmış. Ağzıma sıçacak. İlker Şövalye hangi ırkın ya?
Ee, Rus.
Ha. Ben de işçi hattına girmenin bir yolunu
Vallahi evet. Beni biraz yıprattılar. Biraz üzdüler beni be abi.
çok. Bazı büyük tatsızlıklar.
Hmm, Pembe de mi rakipti lan?
Şuraya bir kapı yapalım.
Bir ara pembe içimizde dolanıyordu.
Şimdi böyle geriden bir hasar bir şey verebilecek miyiz?
Şöyle bir tane.
Açıkta bir şey bulursak.
Ne ya ne ya ne istiyorsunuz ya? Al tamam kardeşim.
Yes, sir.
Bu nedir ya?
West on Herefraf.
Lan herif dedi abi bunlar gözü sürekli minimap'te falan bunlar ha.
Evet evet bunlar.
Bunlar az değil yani.
Evet evet. Yok abi bunlar zaten şeydi yani. Adam on level yüzde seksen win rate'i var hani. Hmm, bana aa üç kişiler burada. Osko askerin varsa bir destek alabilirim ya da kimin varsa.
Yes, sir. West
Çok atım var ama ka- karışım bir o.
Ee, tamam geliyorum. Asker basıp geliyorum. Geliyorum abi. Dayan.
Tamam. İnanıyorum ki dayanacağım. Adamlar böyle
Lan oğlum yürüyün ya. Nereye gidiyorsunuz? Ha.
Ne
ahırlarıma yıkıyor.
Yürü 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 yürü.
Estis Manastırı yapmış.
Abi vallahi ben eriyorum. Hayatta herkese başarılar.
Kanka çok uzaktan geliyor askerler. Ortadaydı benim.
Biliyorum ya. Yapacak bir şey yok.
<clears throat> Geldi ama yani hani ne geldi dersen hiç bok gelmedi de.
Ha. Süper. Ulan adamlar da ne oynuyor gerçekten? Pandaya savunuyor, bana saldırıyor.
Evet abi herif hiç hani hazır sana saldırırken dönüp şey yapayım diyorum yok.
Hmm, çok doğru. O oduncuları bir yerdin. Yani doğru gittin. Yok benim asker kalmadı.
Oradan döndüm buradan dolandım ama yok yani.
Hmm.
Hestes commende.
Ah.
Ee, Benim taraf G G oldu gibi ya. Bu Rus Fransa atlısı artı Abbasi remleri beni bitirdi.
Güzel.
Yani kendimi toparlarım ama hani zafer çok uzaklaştı gibi bizden.
Bari ticaretlerine bir dalmaya çalışayım. Son ümit olarak.
Olur abi. Hamleleri yapalım.
Hani belki o böyle bir rahatsız eder, sinir bozar.
Aynen. Hmm, ben de öyle kafadayım.
Allah belanızı versinler, rage quit atarlar. Olmaz mı? Olmaz değil mi?
Olabilir abi. Yo. Yani en kötü şey ya. Oha ne yapmış adam gerçekten ya. Ayıp anasını satayım.
Yapabileceğim tek şey bu yani. Buradaki arkadaşları bulmak.
<clears throat>
Abi güzel.
Ay midem. Midem bir hörtlemeye başladı. Ha bana geldiler.
Vardır bir.
Oh be kardeşim. Ben de sizi bekliyorum. Gelin bitirin.
Hı hı.
Ben pandaya gidiyorum.
Tamam.
Yok be siktir et.
Kanka, sen oyununu oyna boş ver biz.
Geldim geldim.
Siz iki ve iki atın belki oradan çeviririz.
Ya tutarsa.
Ben de bunların ticaretine girdim. Hani öyle.
Hmm. Vurmuş ol hem bir görelim neleri var neleri yok.
Yani.
Killerini al o. Sen aslında iyi de dönmüşsün ha. Keşik sayın çok iyi. Yani adamlar gerçekten iyiydi. Ya beni bile bastırdılar her türlü. Tamam, mükemmel bir oynayış bir sergilememiş olabilirim. Ama hayat.
Aa, kovdunuz mu lan bunları? Hala burada.
Hı hı. Yok arkada. Özgür ruhla dolanıyorlar abi.
Aa, deve yapmışlar, şövalye yapmışlar. Buradaki ordu ne böyle? Ayıptır.
Ben benim evlerini falan yıkıyorum.
Hı hı.
Yani.
Ben senin orada korudum bir tık pa panda.
Ee, boşluk efendi.
Evet evet gördüm, ellerine sağlık ya.
Yok, rakip dolu.
Nerede bu lavuklar?
Ya şuralarda da hepsi üçe geçiyor. Full ordular. Hani böyle sonuç belli. Kalp kırmayalım ama
Delfendi.
sevgimizle ne kapıp başarabilirsek ona bakacağız.
Understood. Each a work.
Bunlar Smurf değil mi ya?
Biz yapabildiğimiz kadar ittik.
Hı hı.
Ne zarar verebiliriz kenarından köşesinden.
Hatta bunlar bile bizim izleyici çıksa şaşırmam ya. Çinci isim koyup vardı çünkü bizim izleyicide de. Bunlar dört tane yoktur.
Eyvah, kızlar geliyorlar, kaçın. Kaçın, sahibi geldi, kaçın, ağzımıza sıçacaklar. Anam anam, arayı almak nedir lan?
Şey tüccarlar ama aa, Hanla hız ver.
Yakışmadı. O o wow.
Ve, he yok.
Yok bir şey kalmadı.
Harbiden ya. Ticarete öfkelendiler.
Bu arada var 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 var.
Aynen.
Bari şu işçileri öldüreyim. Adamın artık üstüne kamikaze yapıyorum ya. Dışarıda ya, ne yapayım?
Hımm.
Vallahi Osko bu adamlar başka bir kafada söyleyeyim.
Her şeyi temizliyorlar. Her şeyi.
Evet, evet.
Yok ticaret micaret arkadaşlar. Ben oynamam bu oyunu. <laughs> Teşekkürler.
Ne? Aa, Tuna abi o zaman başta delirmemen için hemen söylemedik ama söyleyelim. Sen baştan isyan ettin ya, rakibi bulamadım, hay dikkatsizliğime şu bu.
Ha?
Abi sen atlı çıkarmamışsın. Öncü çıkarmışsın iki tane. Oyun başı.
Ne? Harbi mi diyorsun?
Gerçek. Aynen yani o hani zaten rakibi bulsan gitsen böyle bir bir bir.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ciddiyim.
Harbi mi diyorsun? Allah kahretmesin ya. Abi dedim ya, gözlerim yaşarıyor.
Ben de evet evet.
Gör, ben kısa yol kullanmıyorum yani şey de seçiyorum.
Evet.
Harbi görememişim. Çünkü çok sulu <laughs> görüyorum.
Yok. <laughs>
İyi o zaman o kadar da delirmeye gerek yokmuş ya. Zaten kaybediyorlarmış.
Evet evet.
Adamlar iyi.
Bulsan daha üzücü olurmuş rakibi.
Yok yok, adamlar iyi canım. Neyse, bu da
<clears throat>
Nedir?
bazen baştan batırırsınız arkadaşlar. Sometimes.
Adam atlıma meşaleyle saldırdı artık ya.
Sometimes.
Bu bir Allah.
Yüzümü tek geliyor.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Mızraklı uyu giderdi. Olabilirdi arkadaşlar da yani. Gecenin ileriki maçları. Öyle hani aşırı multi taktik oynamadım ben de yani biraz muhabbet. Aa üçe geçebiliyorum. Bazı tüccarlar yolda başarılı olmuş. Boşluk üçe mi geçti ya?
Biz de geçelim, adım adımız olsun.
Bir şeyler yapıyoruz.
Ee, Osko herhalde önce benim savaşımın bitmesini izledim.
Heh. Ay ben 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 hiç bakmadım kanka.
<laughs>
Ben zannettim ki senin yanına getirdim onları.
Öyle. Bir de böyle dedim işte Osko geldi. Şimdi bittiler dedim.
<chuckles>
Böyle hepsi bir de uzun dizilmiş bekliyorlar. Aa dedim, taraf değiştirdim.
İnanılmaz ya.
Aynen müthiş.
Panda'ya gidiyorum.
Ne oldu? Ha.
Vallahi Osko ben ölürken izledi ya.
Ağzından mı öpmüşüm ne oldu?
Abi kusura bakma ya.
Mahalle yanarken saçını taradı.
Lan işçileri gönderirken gelmeyin lan.
Vallahi billahi.
Lan işçileri altına gönderin. Ben bu sahneyi izleyemem. Ben bu sahneyi izleyemem, teslim olun.
Aga be. İşte bu. Ellere sağlık ya.
O, o işçilerin kesilmesini izlemem ben arkadaşlar.
Bu adam
Teslim olun abi.
Doğru, doğru.
Ha siz zaten olmuşsunuz.
Benim bir ha...
Pardon, benim bekliyordunuz. <laughs>
<laughs> Yok abi. Ya aynen zihnen olduk.
Ha tamam.
Osko'nun ordusu çok güzeldi. Onun maceralarını izliyorum. Hani böyle aynen kombine bir ordusu var üçlü.
Osko helal et, sattık maçı.
o, o Osko da kendini mi kapatmış?
Be.
Heh, ş- şimdi teslim olabilirim.
Neyse son elin, son elin günahı olmaz diye arkadaşlar.
Doğru doğru. Ya muhabbeti oldu bunun da.
Evet, evet.
Evet.
O senin yer bulamamanla muha- eğlendik.
Evet yani di-, orada doğru taktikle girebilseydim en azından pembeyi bayağı hasar verebilirdim geçen maç orada.
Tabii canım. Pembe bir de iyice saf biriymiş. Ben bir atlıyla girdim, hani altınını yediriyor, şey yapmıyor. Hani böyle tam av.
Ha. Neyse son elin günahı olmaz.
Evet abi.
Öyle öyle yani.
Belliydi ama zaten yani hep böyle oluyor.
Bir, bugün
Böyle dört tane falan maç kazanalım. Sonuncusu hep böyle
tabii tabii.
Evet evet.
E, derece de yükseldik. Yani onun da etkisi olmuştur.
Ah.
Güzeldi abi. Elinize kolunuza sağlık.
Hmm.
Abiler evet, ellerinize sağlık.
Esnaf. Eyvallah. Bugün çok iyi maçlar çıktı ya.
Gözlerimi açamıyorum.
Hani.